Türk müziğinde genellikle kadın seslerinin söylediği ton dört sestir ama bu şarkıya daha çok yakışıyor.
Tuzak mı kurdular?
Bak şimdi aradaki farkı göreceksin.
Tamam.
Nasıl spontan olduğunu bu yayının görüyorsunuz değil mi?
<laughs>
Hem aldandım hem aldattım. Bugün sevdim, yarın attım. Her havadan çalmak için hem ağladım hem ağlattım. Esirim mi bu senin, bugün onun, yarın senin. Bütün bütün olamadım hayatımda hiç kimsenin.
Hiç Ben de bir şeyler bulayım diyeceğim ama.
Kırık dökük bir sazım var anlayana, çok nazım var. Bugün bütün güzellerden bir küçücük niyazım var.
Ne?
Kırık dökük bir sazım var anlayana, çok nazım var. Bugün bütün güzellerden bir küçücük hepinizden niyazım var. İstediğim zengin değil, güzel değil, çirkin değil. İstediğim zengin değil, Güzel değil, çirkin değil.
güzel değil, çirkin değil.
Vazgeç artık deli gönlüm. Bu yasmalar dengine değil.
Bu süper. Sana böyle işveli şarkılar çok yakışıyor. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Ne güzel şarkı istedin Deniz.
Ağzına. Çok güzel bir şarkı bu ve çok fazla bilinmiyor bence. Yani ben ki hani Türk müziği bilmeme rağmen öyle geç keşfettiğim bir şarkı.
Evet.
Bir de böyle biraz işveli cilveli, inişli çıkışlı ritimlere ihtiyacımız var biraz sanki.
Refik Fersan'ın bir şarkısı bu. E, bu arada Refik Fersan aslında çok önemli bir besteci. E, bir dönem reklam müzikleri dahi yapmıştır. Aslında birçoğumuzun çok bildiği, Derya neydi Refik Fersan'ın yaptığı o çok meşhur reklam müziği?
Hover. Ho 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 hover. Süpürür.